Arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Saçım iğrenç. Yağlanmış biraz. <laughs> iki üç günde saçım yağlandı. Oğlum saçım ne biçim oldu lan? Böyle kötü. Yana yatır gitsin ya. Şöyle yatır. Her neyse. Tamam, dediğim gibi bugün e, şey oynuyoruz. Hunger Games. Evet, giriyoruz. Şey, ne yazıyorsunuz arkadaşlar biliyor musunuz? Ben size bunun kodlarını falan öğreteyim. E, buraya geliyorsunuz. Bak. Bunu kaldır nasıl kaldıracağız? Ha, kalktı. E, buraya şey geliyorsunuz. E, I P adresine S G görün şöyle. <laughs> Abi şöyle şuraya alsak ha. S G nokta L B S G yazdığınız zaman bir daha nokta koyuyorsunuz. Sonra net yazıyorsunuz ve sizi şeye götürüyor. Ee, neydi onun adı? Şey, Hunger Games'e götürüyor. Ondan sonra buraya illa koymanız gerekiyor bir arkadaşınızın, ama bir şey koyuvermiş ya, ben M N koydum gitti. Dona basalım. Add server diyelim. Hunger Games parmağa bak anasını satayım. Başka bir şeye benzeteyim. <laughs> Giriyorsunuz. Bak işte e, haritayı oluşturuyor. Evet ve Hunger Games'i açalım hemen. Bir tane Hunger Games oynayalım bak, canım da çekti. Oha, ne oluyor lan? Ee, tabii ki de join Alaksan Village. Ee, biz şeye gidelim ya. Şu şeye. Şuna gidelim. Şuna şuna. Ben gitmek istiyorum. Dolu mu? Allah senin belanı. Şuna götürün lan beni. Sizin su... Ne kadar da çoklar lan. Stone, stone, stone. Hayır, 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 hayır. Ha, doğdum, doğdum. Ortaya koşacağız, ortaya koşacağız, ortaya koşacağız, ortaya koşacağız. Hazır mıyız? iki dakika, iki dakika sonra maç başlayacak. Aa, çok heyecanlıyım. Şunu şöyle çekeyim şu köşeye. Beni şey yapın. Sadece beni görmeyin. Şöyle. Aa, dur. Bunu yazmadım sayın. Tada! Bunu yazmadım sayın. Bunu yazmadım. Yok ya, çık. Hazır mıyız? Kaç dakika? bir dakika otuz saniye kaldı. Çok heyecanlıyım abi. Abi lütfen bir şeyler kapalım. Abi lütfen bir şeyler kapalım. Kaç tane kadar kaldı? Türk var mı? Var. Var. Var, ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Türk'üm. Ben Türk'üm.
Ben Türk'üm dedim, bakalım ne kadar kaldı. Türkler ortada kalsın, takım olalım. Tamam. Hemen tamam yaz. Kanka. Ne olursa olsun takım olak. <laughs> Gözlüklüyüm, dalmayın. <laughs> Güzel olmuş ha. Oğlum başlayamadık yalnız ha. Heyecanlıyım da. Canlı maç. beş. Hadi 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 hadi. Şunu ben kapacağım, şunu ben kapacağım. Al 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 al. Çek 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 çek. Al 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 al. Ne varsa al al al. Al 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 al. Aldım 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 aldım. Hepsi hepsi aldım. Başka şuna ver. Ver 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 et ver et. Ama bu etler çürüktür. Şunu ver. Başka var mı şunda? Ver ver ver. Tamam kapat. Yok başka. Türk olanlar ortada kalsın dedi. Ortadayım. <laughs> Bebek. <laughs> Bebek. Bebek. <laughs> Ben de attım bakalım. Hadi alsana gerizekalı. Eti almayacak mısın? Herkes Türk. <laughs> Sağ ol ya. <laughs> Bize ne verdi? Hadi gidelim. Team. <gasps> Yandım ana. <laughs> Beni de öldürecek şerefsiz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Beni de öldürebilir. <laughs> Ne olur ne olmaz gençler. Yandım anam. Korkmak yok yok yok. Yandım anam. Korkmak yok yok. Oğlum bir tane bari biraz chest bulalım ya. Vallahi chest'e ihtiyacım da var. Adam hepsini aldı öldürdü. Şerefsiz köpek. Bana ananı s- Hadi koş koş. Koş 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 koş. Abi koş. Korkmak yok. Yandım anam. Oo abi zengin olacağız, zengin olacağız. Ver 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 ver. Ama bazıları gereksiz. Bazılarını atarız sonra. Hepsini al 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 al.
You ready? Let's go. Yeah. For those of you that want to know what we're all about.